Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. GTA 5'in Türkçe altyazılı hikaye modunda 5. bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık. Michael'ın evinin önündeydik. Devam etmemiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Michael'ın yanına bir girelim bakalım. Artık arkadaş olduk. Kapıyı bize açtılar. Arabayla girebiliyoruz. İnelim şurada. Michael'ın yanına gidelim. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için, daha kaliteli işler için Kırmızı Kep'e abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Michael nerede? M'ye gösteriyor ama gidelim bakalım hadi. Ha, burada bekliyor bizi. Tamam. Sabah oldu. Biz burada mı yattık kalktık? Orada mı sabah olmasını bekledik? Enteresan. Yalnız havuz falan çok güzel arkadaşlar. Kalite, grafik. Botlarımızı ıslatalım şöyle. Ne oluyor lan? Baba oğul. Michael'ın keyfine diyecek yok arkadaşlar.
What do you want?
Ne istiyorsun?
Man, I come by for that drink you offered, that's all.
<sighs> I wasn't really serious about that.
What?
You're here, whatever.
Sen bizimle nasıl dalga geçersin?
Sit.
Bak, sözünü tut.
You're not gonna rob me again.
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
Yeah.
O sadece depo işiydi peki.
You call it whatever you want to call it. I really don't care.
Yalnız keyif Michael'ın ya hakikaten.
What can I do for you?
Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself.
Aynen.
Look, I'm retired.
Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset?
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give this shit up.
Öyleyiz.
You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster.
Rastgele ölürsün.
It's bullshit. Go to college. Then you can rip people off and get paid for it. It's called capital.
Sen baba mısın abi? Bana fazla akıl verme.
So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?
What you saw the other day was a guy dealing with pests.
I guess I never saw myself as just a fucking pest.
Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage.
A training what?
Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy.
Yeah, I can see you spend a lot of time there.
Hatırlıyorum.
Yeah, as much as I can.
So that's why you here in Vinewood then, right?
Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth.
Yalnız grafikler çok iyi ya.
Jesus, <laughs> man. You a good time, you know that.
I tell you what.
Söyle bakalım.
Least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go.
All right, following you.
Parti mi var? Partiye gidiyoruz. Arkandan geliyorum. Haydi takip edelim Michael'ı.
We're taking my wife's car.
Oha, neredeyiz?
Hey, Jim. I'm going for a drink.
He, Michael'dayız.
Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen.
What?
Teknenin içinde. Tekneyi çaldırmış salak.
The yacht's been stolen?
I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head.
You're insane! All right, I'm coming. For my boat! All right.
Haydi bize görev çıktı arkadaşlar.
Change of plans. My darling boy is in trouble.
Oğlumuzun başı belada, tekneyi çalan adamlardan sana yardım edebilirim.
Hey, I help you out.
Tabi. Daha az önce bırak bu işleri diyordun. Şimdi haydi arabaya gidiyoruz. Garajda. Gel gel gel. Oo, kırmızı üstü açık araba. Gel Franklin gel. Pasifik kayalıklarına git. De bin artık ille. Heh.
Lesson number 1. Don't ever have kids.
Ders 1. Asla çocuk yapma.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Şimdi altyazıları mı okuyalım, göreve mi yapalım?
Shit, motherfuckers be willing to shit bad.
Shit, things that desperate, huh?
Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Hızlanalım arkadaş, tekne çalınıyor.
Pathologizing self-deprecation. I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat is?
Bas oğlum bas. Siz altyazıları okursunuz.
Little shit's been hijacked.
Ben göreve gidiyorum.
Somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
Sonra siz de beraber izlerken aradan geçelim.
About my boat? Yeah, I am.
Geç.
What the? You can always buy another boat.
Allah'ım yarabbim.
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
Boş ver, bu adam zenginmiş olmaz.
But have you come repo it? No, thank you.
All right, homie.
Hızlı olalım.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Really? Man, I thought you was retired.
Aradan geçeriz.
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
<laughs> Yürü yürü yürü.
So I'm gonna help you get this boat back, right?
Yürü, çok keyifli oluyor.
That you are, my friend.
Haydi bakalım. Rüzgarın oğlu Saboğa.
Oh, there it is.
Aha orada. İşte teknemiz gidiyor.
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Ne yapacağız? Franklin'i yata yaklaştır. Franklin'i yata hemen yaklaştırırız. Nasıl yaklaştıracağız? Ah, kontrol gidiyor.
We got a plan?
Allah kahretsin.
Once I get us up close, you on the boarding party.
Allah kahretsin. Benim gibi profesyonel bir oyuncu nasıl bu kontrolü kaybeder?
More like the falling in traffic, boy.
You'll be fine.
Koş abi koş.
Anything happens, I got a piece in the glove box. I'll cover you.
Oh yeah, man, fine. Just fucking fine.
Franklin hazır.
So you You thought of everything, right?
Well, you said you want to learn the old way of doing things.
Haydi oğlum. Göreve gidiyoruz arkadaşlar.
This is the old way.
Başarılı olacağız.
I can't do this shit from here. Get me close.
Don't slip now.
Kamyonun ön tekerine çarpabilir miyiz ya?
Hey, you want me to do this shit? You better get me closer, man. Don't start shooting people without my say-so, man.
Allah kahretsin ya. Ön tekerine çarptık arabanın.
I need to get my fucking head down.
I know when to shoot a fucking gun, kid.
Görmüyorum Franklin.
Hold tight, pal.
I'm not up here for fun, man. Get me near the damn boat.
Zıpla oğlum. Zıpla. Zıpla.
Fuck.
Zıpla.
Fuck.
Whoa, whoa.
Get a tight grip.
<laughs>
Oh, fuck.
Ya Franklin tam bir geri zekalısın. Daha yaklaşmadım. Niye zıplıyorsun abi ya? Neyse tekrar bir saniye, çok keyifli. Bu sefer hata yapmayacağım.
Oh, there it is.
Haydi.
That's my boat.
Bas oğlum.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Şöyle oynasak nasıl olur?
Yeah, well, we'll catch 'em.
Önümü görmüyorum ya.
We got a plan?
Sure.
Oha.
Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the fucking party.
Anasını ağlattı ortalığın.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece in the glove box.
Yok yok.
I'll cover you.
Bu daha iyi.
Oh, yeah, man, fine. Just fucking fine. So you thought of everything, right?
Au!
Well, you said you want to learn the old way of doing things.
I'm about to give up on this shit.
This is the old.
Franklin uzaya uçtu arkadaşlar. Tost olduk, patladık gerçekten. Hayır bir dakika. Tekrar. Tamam. Üçüncü denememize geçeceğim arkadaşlar. Ya çok basit bir görev de.
Oh, there it is.
Bunlar da keyifli oluyor böyle patlamak matlamak.
That's my boat.
Tamam.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Franklin salak salak işler yapma rica ediyorum. Bu nasıl lan? Bu motor gibi kullanıyor koskoca şeyi. Üstünde yat var ya. Anlaşılan yanına girmeyeceğiz arkadaşlar. Bizi tost edebilir.
Motherfucker. Don't pop until I say so.
I'm not gonna take pot shots at my boat.
Bekle, hazırlan. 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 Şimdi zıpla. Zıpla.
Ah, hey, shit.
Zıpla. Zıpla. Şimdi zıpla.
Oh, man.
Zıplama, bekle. Hazır mısın? Hazır mısın Franklin? Zıpla.
Fuck this.
Ne oldu? Sinematik kameraya geçmek için bas ha.
Oh, fuck.
Evet. Yukarıda bir şeyler dönüyor.
Get your ass out of here.
Shit! Not the engine.
Shit! Fucking engine!
Ne oluyor lan?
Hey, stop throwing assholes at me!
Ezdik. Frank'le mi geçiş yapacağız acaba?
Shit! Don't find him!
Onu bulamazsa sıçtım. Hırsızı vur.
Hey, ain't you covering me? Hey, hey, over here!
Allah kahretsin. Hangisi hırsız?
The fuck are you doing?
Lan. Allah kahretsin ya. Klavye. Ağzını kırayım ya. Arabayı bana.
Raise up now, motherfucker.
Nasıl kullanacağım klavyeyle şimdi? Ben ayvayı yedim. Joystick'le ateş edilmiyor. Çok özürlü hissediyorum kendimi ya.
Motherfucker.
Jesus!
İşte vurdum. Takip ediyorum arkadaşlar.
Okay, now go find Jimmy!
Analogla yani gamepad'le ateş etmek çok zor, edemem.
The guy from the
Klavyeye geçmem gerekiyor böyle bu tarz şeylerde.
Yeah, and it's a long story, bro.
Blue balls!
Jimmy! Kid, watch out for the boom!
Vinç dikkat et.
Fuck! Hold on!
Dad! Help! Help!
Lan ne yapıyorsunuz?
Ah, this is gonna kill me.
Jimmy'yi yakala. Evet evet evet.
Get under him, man! Let him drop the floor!
Atla. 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 Ha, Jimmy diğer taraftaki.
This is it! This is it!
Atla Jimmy, atla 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 oğlum atla. Tamam, Jimmy'yi aldık.
The is wrong with you, kid?
Şimdi Franklin.
Dad!
Don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy! Yay! Hey, get me off the damn thing!
Geliyorum. Bekle.
Shit! I can't keep up! Hey, I ain't fucking this up!
Bekle. Bekle.
What the fuck?
Shit!
İnşallah üstüme zıplarsın. Tamam oldu. Lan oğlum var ya. De bin. Bin şuraya bin. Çek botlarını çek, görmüyorum.
Now that doesn't sound good.
Arabamız bozuldu.
Yeah, that's the engine, man. We ain't changing shit in this thing.
Motor gitti.
Don't break down, not yet!
Lütfen. Gerçekten lütfen.
Ah, my fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Tekne gitti.
Hey, it's a chop shop back there, dog.
Oğlumuz burada.
If you drivers there, we can get the ride fixed.
Yalnız harika oyun ya. Gerçekten harika oyun arkadaşlar. Kusursuz bir oyun. Tekneden vazgeçtik.
My boat.
Tekneden vazgeçtik.
It's just a thing.
My boat.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly And all you give a shit about is this fucking boat!
No, it's not that.
Ne diyorsun lan sen?
All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault.
Araba 40'la gidiyor arkadaşlar.
I mean, I just want to impress you.
By selling my boat to some gangbangers?
Hatta kaçla gittiğine gerçekten bakabiliriz.
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry.
30. Şu anda gerçekten araba 40'la gidiyor.
I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see. Franklin, would you do me a favor, give this kid a ride home after he fixes this thing?
Bu arada onlar bize gülümsüyor çalıyor arkada.
I want to headbutt the road in peace.
Oh, great.
Lan oğlum lan.
Leave me with the home invader.
I'll get it done, dog. No problem.
Dad!
Enough, all right? Enough! Franklin, do me a favor, call me a taxi, will you?
Sure thing, man.
Ayaklarına batsa da, araban zarar görmemişse engellerini atlatırsın.
I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs, by the airport. All right, thanks.
Thank you.
Hey, man, we might be able to find a boat, you know?
We ain't gonna find it. It's gone.
Man, I can ask around.
Don't worry about it. It's gone. I'll call the insurance company.
You covered for fire and theft, right?
I'm guessing they don't get too many piracy claims on the Great Ocean Freeway, you know?
Kalk motorlu kalk. İşim yok seninle.
Fuck.
Her zaman sarıyı takip etmek mantıklı değil aslında.
I hate
Hey, so you do much yachting?
Not anymore.
Kestirmeler var, bilmem neler var.
No, I don't.
Ben yalnız oynasam şu an buradan uçar giderim
Before, I mean, man.
Nah, not really.
herhalde.
This little shit stays in his room all day, and I don't have many other people to go with, you know?
Şuradan bir yerden gideyim işte, ne olacak?
I like looking at it.
Looking?
Abo, ters yola girdim.
Yeah, you know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at it.
Şuradan bir yerden aşağı atlarım normalde.
Jacqueline. It'd clear my head, you know, let me dream.
Jacqueline, huh? Well, maybe you need to do some other shit to fill your time. Dream other dreams, man.
Yeah, sure, whatever.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Az kaldı, 0.33. 40'la gitmeye devam ediyoruz. 35-40 arası bir hız yapıyoruz şu anda. Arabadaki 3 kişi onlar bize gülümsüyor dinliyor şu anda.
Hey, this the place up here. I know this dude, man. His name Hal. He gonna look after.
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks. That'll cover it, right?
Yeah, it should be cool.
Good. So you sure you're good?
Yeah, I got this.
All right.
Ooh, I'm gonna come up front.
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You gonna get your head right, all right?
All right, listen, thanks for today. I appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk.
Ugh, you see?
Taksileri yan tuşa basarak çağırabilirmişiz.
Sure, man. Hey, sorry we ain't get your boat, man.
Yeah.
Come on, man, let's trick this whip, homie.
Ben altyazıları okumam da çocuk niye babasıyla gitmiyor?
Şimdi arabayı modifiye edeceğiz. Amanda'nın arabasını takip et.
We gonna trick this whip or what?
Tamir et. Sokalım şuraya.
Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk.
Allah, bunlarla fazla zaman kaybetmemem lazım.
Are you trying to think of like the sickest ride that's even conceivable?
Aracı onar. Ücretsiz.
From a toad to a prince.
All right, good as new.
Tamamdır, yeni gibi oldu. Hiç araba şeyleriyle uğraşmıyorum şu anda, modifiyesiyle. Bana yorum atarsanız sevinirim. Modifiye dükkanları artık zaten sprey simgesinde kullanılabilir. Tamir ve geliştirme işleri için bir modifiye dükkanını ziyaret edin. Michael'ın evine gidiyoruz şimdi. Michael 5 dakika bizi bekleyemedi değil mi?
All right, man, I'm taking you home.
It's Franklin, right?
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy, the home invader. You know what?
Evini soyan hırsız.
Call me what you like, man.
Yeah, I mean, sure.
Jimmy, ain't it? Or James?
Jimmy. Or just like, Jizzle?
Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
iFruit uygulaması modifiye etmek istediğin araçları evindeki garajına kaydederek yükleyebilirsin.
So, what's the deal, man?
Huh?
You and my old man? I see you at the dealership, then someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
Neyse, onlara bakarız.
Your pops did more than talk.
What'd he do?
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking job and I thought maybe he could help me find a new one.
Bakın birbirleriyle konuşmaları falan.
Dude, my dad is retired.
Elini kaldırıyor falan.
Like, fully.
Çok gerçekçi ya.
Like, his only marketable skills are watching TV and daytime drinking.
Man, look, I don't know, homie. He seems okay to me. Shit, he saved your ass.
You saved my ass.
Neyse, arabayı zarar görmeden
Nah, well, maybe we good together, you know? Like, maybe we can get shit done we couldn't do separate.
bu görevi teslim etmek istiyorum arkadaşlar. Bir de hızlı olmak istiyorum biraz.
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
Yeah, well, we'll see.
Look, I'm sorry my dad lost you your job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
Kustu kız, gördünüz mü?
Oh, you got fired, dude.
Korkudan kustu ya da yediğini dışarı çıkardı.
Damn, that's rough.
Not fired as such. I didn't get a job.
I been there, homie. You been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh?
No, I didn't get a job.
Hayır.
I've never had a job. It feels like hard work. Life, days just kind of disappear.
O, aşağıda birileri kitap yazdı ama bir cümlesini bile okumadım.
Hey, you play Righteous Slaughter?
Nah, not since the first couple.
Okay.
Hayır ha. Hadi biraz da şöyle devam edelim.
Hey, honey. Mama wants a ride.
You are an absolute failure of a human.
I totally need that car.
I'll take this to the next level, no problem. Cheese stick asshole!
Bu nasıl bir sapıklık ya? Bak yeşil ışık yandı, o kamyon geçti oradan, gördünüz mü? Trafik allak bullak oldu. Gerçekten trafik allak bullak.
Bak şimdi bu arkadaki de bize vurur ha. Haydi be, bu devirde kırmızı ışık mı dinlenilir? Haydi. Heh.
Her şey terse gider lakin.
Geldik geldik. Kazasız belasız geldik. Lan oğlum.
Cevap verin. Görüyorsanız bir şey söyleyin. Geçmişi kim getirebilir ki? Sevdiğinize kulak verin.
Harika bir oyun GTA 5. Gerçekten muazzam bir oyun yani.
Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Hey yo, ikimiz de işsiz olduğumuz sürece beraber bir şeyler yapabiliriz değil mi?
Yeah, I think about it, homie.
Düşünürüm kanka.
Or we could just, like, shopping, you know?
Ya da beraber takılabiliriz değil mi?
Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy.
Yeah, I got your number said I need it, man.
Şişko sen git başkalarıyla takıl, bizimle uğraşma.
Hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right?
All right, church.
Exactly, man.
My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day.
Başka anadan doğma kardeşim benim.
See ya.
Yeah, whatever, homie.
<laughs> Ne gerizekalılar ya.
Peace.
Görevimiz bitti herhalde. Açılan açılanı. Baba oğul genişlet. Çabuk yakalama 12 saniyenin altında. Oo. Vallahi tek başıma olsam bir kere daha denerim şunu. Çabuk yakalamaya çalıştım ama hiç gerek yok. Tek bir çizik bile yok yapmışız. E haydi arkadaşlarla beraber takılmak için telefondan arama yaparken karşına çıkan takıl seçeneğiyle arkadaşını arayabilirsin. Jimmy mesaj attı. Yo Franklin Reis. Bakalım ne demiş. Yo Franklin Reis, seni Life in Wire'dan ekledim. Arkadaş isteğimi kabul et. Beraber takılırız. İstediğin her zaman beni arayabilirsin Kardo. Her zaman ara, ortamlara akalım selametle. Okey. Tamam, başka bir bakın FPS modunda da telefonla böyle uğraşıyorsunuz. Çok müthiş yapmışlar ya. E haydi oyunu kaydedelim. Yeni bir kayıt oluşturalım buraya. Kaç dakika olmuş? 21 dakika olmuş arkadaşlar. Kısa kısa bence tadında bırakalım. Sadece bir 3-4 dakika şehirde dolaşabiliriz.
That hat.
Evimize gidelim, orada kaydedelim. Arabamızı alalım.
I'm so with you. It's kind of how I feel about hair.
Fairy tale.
Nereye gidebiliriz? Map'e bakalım ne var ne yok. Yan görev var şurada. Şu mavi şeyin yan görevi bu. Bu yeşiller Franklin'in görevleri. Maviler bizim görevlerimiz. Ha bir dakika, biz yeşiliz zaten. Yeşiller şu anda bizim görevlerimiz, yani Franklin görevleri. Maviler zaten tuhaf insanlardı. Neyse eve gidelim. Evimize gidelim arkadaşlar. Orada kaydedelim. Akalım eve hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Tarihimizin en hızlı çarpışını gerçekleştirelim.
Man, fuck this shit.
Samyun arıyor. Açalım bakalım hadi.
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Man, the dude had a gun to my head.
No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business.
Vay, demek öyle.
You're fucked, my boy. Fucked.
Ne diyor lan bu? Tehdit etti bizi. Coca-Cola. Akıllı ol.
I didn't mean anything by it, sorry.
Soldan.
Oh, shit.
Çok pis çarptık. Zırhlı kamyonların kapısını patlatırsan veya kamyonu havaya uçurursan içerisindeki parayı alabilirsin. Bir el freni deneyelim mi? Altından be. İşte Boğaz Köprüsü görünüyor ileriden. Mesaj. Selam huysuz oç. Çaldığımız şu bagırı sana veriyorum. Teyzenin evinin önüne bıraktım. 2.P. Evimin önüne mi bırakmış? Nerede? Şu mu? Lan arabama nasıl çarparsın? Ya ille seni dövüyor mu ya? Ya şeytan diyor sık kafasına bir tane şimdi.
Arkadaşlar Chop'ın yanına gideceğim.
Another big ass mess on my property.
Chop burada. Etkileşime geçmek için LT tuşuna basın.
Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
Chop'ı yürüyüşe çıkarmak için RB tuşuna bas. RB basıyorum. Ne yapıyorsun lan sen? Yürüyüşe çıkarmak istiyorum.
Let's hit the pavement. Come on.
Heh, gel Chop. Gel biraz yürüyelim. Silah menüsündeki topu kullanarak Franklin Chop ile git getir oynayabilir. Tamam. Gel. Burada dur. Yola çıkmamamız lazım. İşte top. Chop.
Fetch, boy.
<laughs> Getir.
That's trill, homie.
Chop. Git getir oğlum.
Go get the ball, Chop.
Dışarı attık yanlışlıkla. Lan gel buraya lan, araba çarpacak. Gel buraya gel.
Here, boy.
Gel, boş ver topu. Sen bu duvardan atlama öğrenmedin mi? Top nerede? Arabanın altına girmiş top. Bak şimdi polis kovalayacak bizi bu top yüzünden. Heh.
Get inside, Chop.
Oo, Chop da biniyor. Chop Franklin'in kullandığı ön yolcu koltuğunda boş yer olan araçlara binebilir. Tamam. Topu alsana. Topu niye almıyor? Ha, top bir tane var. Hı. Chop gel oğlum. Buradan çıkabilecek mi? Chop.
Hey, over here, Chop.
Chop. Al bu topu getir.
Get it. Go on.
Oğlum sakın başını belaya sokma. Aradan var mı buralarda bir yol? Buradan bir yerden gelecek bence. Bildiğin köpekle sakla... Oo, burası kapalı. Topu aldı diyelim. Bana nasıl getirecek? Chop.
Heh.
Good boy.
Getir oğlum. Getir oğlum. Tamam arkadaşlar, çok fazla zaman kaybetmeyelim. Bu bölümü izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz Kırmızı Kep'e abone olabilirsiniz. Aboneyseniz sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza tavsiye ederek Kırmızı Kep'in 10.000 aboneye ulaşması için sizler de destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki GTA 5 bölümünde görüşmek üzere. Kırmızı Kep'te kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.